O zaman bir draft daha hadi. Draftlara devam ediyoruz efendim. Kadromuzu şey... Oo, diziliş dört dört bir bir geldi. Kaçırmasak mı diyecektim. dört dört iki de var ya. dört dört iki seçeyim abi. Draftta sanki daha mantıklı gibi iki tane S T. dört dört iki gel buraya. YouTube tayfa selam olsun. Seviliyorsunuz, umarım her şey yolundadır. Çıtırsınızdır. dört dört ikiyi aldık dayı. dört dört bir bir ama şimdi R T G'de hep oynuyoruz zaten. Bir de dört dört iki oynayalım derken. Putre veya Salah alacağım buradan. Sağ, sağ orta sahası yok. Sol orta sahası var bunun. Ama plus'ı yok. Bunda iç forvet plus var. Salah ya. Aldım abi. Salah'la daha önce oynadım mı ben? Hatırlayamadım. Osimhen. R T G'nin gol kralı. Payor mu ya burası? Gel veya Osimhen gelsin. Çok iyi bir forvet gelmedi. Aha, Aspas. Abi şu kartı artık sonunda deneyebileceğim. Bu kartın fiyatı niye bu kadar pahalı inan bilmiyorum. Artık deneme vaktimiz gelmiştir. Öğreneceğiz bakalım. Sen neymişsin dayım? Senin mevzun neymiş bir öğrenelim bakalım. Aşırtma var. Bomboş bir PlayStyle Plus var ama pahalı abi bu kart. Ben anlamıyorum niye. Orta sahalara geçelim. Oo. Bu arada YouTube tayfa videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın lütfen. Bir de eğer mobilden izliyorsanız beğendikten sonra yorumları sola kaydırıp hype atarsanız kanala büyük destek oluyor, haberiniz olsun. Teşekkür ediyorum diyoruz ve A D B babayı buradan tak aldık kaçtık. Biraz dağınık bir kadro oldu lig olarak ama toplarız herhalde bir şekilde. Alex Garcia'yı aldım buradan. İspanyol Aspas'a şey versin, kimya versin. Sol orta saha. Burası cacık. Szoboszlai'yi alsam Premier Lig kimyası K D B için. Güzel olabilir. Alalım be. Evet, kimya patates ama toplarız gibi. Stopere mecbur Abdülkerim. Bu ne abi, Galatasaray kadrosu dizdik ha. Süper Lig kadrosu kurduk bak. Buraya buraya buraya. Kalulu. Alacak başka bir şey var mı? Yok. Buranın mantıklısı Kalulu. Devam. Sağ bek. Biraz La Liga lazım bize. La Liga. Aspas'ı full kimyalamak istiyorum ya. P L'den devam ettik gibi. Nelson Semedo. Bah hızlısın ama seni kimyalayamam hiç. Semedo en azından biraz kimyalanır. Sol bek kimmiş? Robinson geri geldi. P L. Premier Lig. Güzel. Güzel. Geçen draftta oynadık. Çok bir ekstrasını göremedik ama fena bir bek de değil. Bu ne abi? Bunlar kim? Kaleciler rezalet. Seni alalım. İspanyol La Liga. Yedek kaleciden sağlam bir kaleci şart. Güzel. Bu çok iyi oldu. Ter Stegen'e almam mı mantıklı, Alisson'u mu? Ter Stegen çünkü Aspas'a kimya istiyorum ben.
La Liga'yı bozmamamız lazım. Alisson'u alsam daha çok kimya gelirdi muhtemelen ama Aspas testi için lazım bu. Buradan, buradan, buradan. Gel hocam. Demarcos. Acil toparlanmamız lazım. Haydi çocuklar. Haydi çocuklar. Akala. Hızlıymış en azından, onu alalım. Başka mantıklı bir şey var mı? Yok. Devam. Oo, Marek. Marek Hamšík. Orta saha makine oldu. Aspas'ın kimya düşer mi ama çıkartsam mı? Çıksın abi. Hamšík baba geldi. Orta sahaya bakar mısın ne hale geldi yalnız? K D B artı Hamšík. Şu orta saha ana hesabımda olsa keşke. Feci. Buradan buradan. Ne yapacağız? Gel hoca. Acibade abla. Tehlikeli bir forvettir. Bilen bilir. Fernando Muslera. Oğlum harbi Galatasaray dizdik ha. Böyle bir şey yok yani. Kaleye atsam Ter Stegen'den fazla kimya. <laughs> Şaka gibi ha. Heh, Konsa geldi, güzel. Abdülkerim'i çıkartacağız şimdi. Bize forvet de lazım ha artı. Osimhen sıfır kimya oldu. Oo. Konate mi Gomez mi? Konate de gölge basılı, Gomez basic daha hızlı. Ama Konate ya. Fransız kimyası Kalulu'yla net daha iyi olur. Gel abi Shadow'lu Konate. Kalulu'yu da iki kimya yaptı, güzel. Sol bekimiz kimdi? Robinson. Alayım ben seni bir. Sen sağ bek de oluyordun herhalde. Aa, gel bakalım. İyi oldu bu. Forvet. Ansu Fati oynuyormuş. Aa, kimya da verir ha. Oo. Bak artı üç. Abi son anda çok iyi toparladık bence. Vallahi son anda çok iyi toparlandı draft. Hocamız İspanyol yirmi sekiz, yirmi sekiz, otuz. Tamam, istediğim oldu. Aspas üç kimya oldu arkadaşlar. Aspas testi başlıyor. Bu adam neden bu kadar pahalı? Göreceğiz. Hocam şöyle bir dengeli önde basalım. Rollerde ne var senin? Öncü forvet. Sen de öncü ol. K D B'de oyun kurucu varmış. Hamşik'te iki yönlü varmış. Güzel.
Sen kanat oyuncusu kal. Sen iç forvet oluyordun. Evet. Defans oyuncusu. Yine defans oyuncusu. Ofansif veremem sana. Kanat beki vereceğim. Sana da kanat beki. Libero kaleci. Topsuz nasıl olduk? Okey. Balde çıkacak. Salah içeri doğru girecek. Plase kayacak. Hamşik iki yönlü power shotlar. K D B top dağıtacak. Güzel bir şey oldu. Kadroyu sevdim abi. Tamam. Venezia. Hele iyi mi sence FIFA'da? Çok kötü ya. Boş ver. Çıktıysa falan quicksell at. Ya şu Ronaldo'yu bir kere bana vermedin ya. Sana da yazıklar olsun oyun. Oo, Speed Boost'a bak. Yapma ya Aspas. Atıyor muyuz bunları böyle? Bu Speed Boost'ları atıyorsak iş, iş değişir yani. Oynadıkça alışılıyor ya. Harbiden uzak taraf çok uzak duruyor. Oy. Ne güzel de gitmişti top. Oy. Gol olsun be. Anders'e karşı olan Di Marco'nun direği geldi aklıma. Salah koşmuyor, şaka mı? Benim adım atamadı. K D B. Saçların klaslığına bak. Helal lan Aspas. Ne güzel dribbling o öyle. Direkt quit geldi. Spartak Bornova. Artıcı hesaptayım aynen. Ya. Anlamadım ki ya. Bir bize gelmiyor herhalde bunlar.
Hani aşırtma Playstyle Plus? Ben anlamadım bu Playstyle'ın olayını. Hiçbir işe yaramıyor gibi aşırtma. Çarpı çırpa kaldı önünde. Yazar. K D B yazar abi. Anlıyor beni herhalde. Zönk. Marek Hamšík. Orta sahalar taşıyor ya draftı. R T G'de oynuyorum zaten dörtlü. Çok iyi topta dışarıya. O ne lan dayı? Atıyor. Speed boost falan da atıyor. Ya güzel kart da bilmiyorum bu kadar eder mi ya? Çok pahalı. Kaça düştü Aspas bileniniz var mı? Bir ara dört yüz K'ydı. iki yüz K'ya mı düştü? Yani iki yüz K okey fiyat ya. Hey, ne oldu dayım? Anama denk geldik. Dayım Türkmüş. Hey yazınca yabancı sandım. G G. Dayımın eline sağlık. Spartak Bornova. Kalecisi cacık da. Oo, defans hattına bak. İleri hattı da iyi. Kalecisi cacık ama uzaktan avlamamız lazım ki sanırım değişiyor. Lan. Oo, giriyor da. Artık. Gir.
Güzel, önümüze sekti, şanslıyız. Bayağı. Yeşil. Mosala. Zgoc sıkılmadı, her yorum attığımda videolarımı izle demeye ben sıkıldım, emin olsun. Uy, Konate. Yeşilleyemedim. Feci sert vurdu ona rağmen. Zönk. Lanesra. Kadro nasıl hocam? Defanslar iyi. Oo. Abi bu Mbappe bir tek bize atmıyor galiba ya. Oynattık kaleciyi de savunma ne iş? Ben anlamadım. Ha? Kerem gelir mi S B C olarak? Bunu kimse bilemez ki be abi. Oğlum adam uçuyor ha. Messi, yo, Depay. Helal lan Aspas sana. İyi speed boost. Nereye kaçıyorsun K D B? Bir yere bak. Dün. Ah lan, yeşilleyemedim. Ne? Kalenin içine mi girdi o top? VAR'a bakmamız lazım. Video assistant referee. Gel buraya.
Nice.
Ansu Fati be. Busun be.
Of. Gol ol be. Hadi bunu da çıkart. Marek Hamšík. Power shot makinesi valla. Oy. Power shot valla kırık. Cici. Yorucu bir maç oldu valla. Her şey adamda kaldı maç boyu. Ehe. Alalım bakalım ödülleri. YouTube tayfa beğenmeyi, abone olmayı unutmayın lütfen. Seviliyorsunuz. İyi attı lan. Nadir oyuncu artı Jumbo Premium altın. Normalde düz altın paket atıyordu Nadir oyuncu yanına. Bu bayağı iyi oldu. Güzel. Güzel. At bakayım gölge mölge at. Christensen. Arka taraf önemli. Gölge falan var mı? Avcı. Atmaca var. Avcı var. Güzel. İşte bu. beş K. Şimdi nadir oyuncu. Bundan bir on K çıkarmamız lazım kar için. Walkout. Vallahi billahi walkout. Stoper. Fransa. Abla geliyor. Biliyorum söylemeyeceğim. Spoiler vermeyeceğim artık. Renard. Hoş geldi. Hayırlı uğurlu olsun. Kar ettik abi. Kar ettik abi. Oo, yirmi K. on beş K desen ona. Abartmayalım da.